Merhaba arkadaşlar. Bugün sanat dünyasının en gizemli isimlerinden biri olan Van Gogh'a bir göz atacağız. Hazır mısınız? Vincent van Gogh, bin sekiz yüz elli üçte, yani bundan yaklaşık yüz yetmiş yıl önce Hollanda'da doğmuş. Resim yapmaya yirmi yedi yaşında başlamış, düşünün, sadece on yıl içinde iki bin yüzden fazla eser yaratmış. Tabloları çok canlı renkler ve kalın fırça darbeleriyle dolu. Hani şu meşhur yıldızlı gece ve ayçiçekleri var ya, işte onları da o yapmış. Resim dünyasını bambaşka bir yere taşımış. Ama hayatı hiç de kolay değilmiş. Hem sağlığıyla ilgili sorunlar yaşamış, hem de parasızlık çekmiş. Ne yazık ki henüz otuz yedi yaşındayken hayata veda etmiş. Ama bugün resimleri hala milyonlarca insanı etkiliyor. İşte Van Gogh'un dünyasına böyle minik bir bakış attık. Bir sonraki sanat yolculuğumuzda görüşmek üzere.